Şeye doğru sıksak ne olur Yusuf?
Nereye sıkacaksın abi? Poğaçayı açıyorum abi, yersin.
Bak bakayım tapan nereye düşecek. Bak tapayı görmedim bu sefer.
Bu sefer olmadı abi.
Yakın mesafe gittiği için.
Allah Allah.
Uzun mesafede tapanın düştüğünü görüyorum.
Mehmet abi.
Allah canını almasın Yusuf. Gitti yine 18 lira.
<laughs> Abi bunun zevki burada. Vurasan da vuramasan da. <laughs> 20 lira 18 lira havada uçuyor.
Manyak şeydi.
<laughs> Bismillah. Koltuk da mükemmel maşallah. <laughs> Delecek arkamızı.
Senin.